Aydın'dan sevgiler, saygılar, selamlar sunuyorum değerli arkadaşlar. Bulunmuş olduğumuz yerde mükemmel, müthiş derece satılık dört yüz altmış metrekare bir arsamız var değerli arkadaşlar. Çevremiz böyle görmüş olduğumuz gibi lüks villalarla kaplı olan yerde bu ana yola sıfır olarak bir arsamız satılık değerli arkadaşlar. Arsamızın öncelikle çevresini göstereyim. Bulunmuş olduğumuz tam ana yola sıfır olarak yerleşim alanı içerisinde Aydın Merkez Umurlu Mahallesi burası değerli arkadaşlar. Evet, bu arsamız oldukça ekonomik bir fiyat. Evet, oldukça ekonomik bir fiyata bu arsaya satıyoruz değerli arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar dört yüz elli dört yüz altmış metrekare arsalarımız piyasa olarak bu görmüş olduğumuz villalarda bahsettim. Değerli izleyenlerim, burada arsa fiyatları üç milyon beş yüz bin T L ve dört milyon arası arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. üç buçuk ile dört milyon arası arasında değişiyor. Bizim arsamızın fiyatı ne kadar arkadaşlar? iki milyon altı yüz bin T L indirim var. Evet, arsayı net olarak gösteriyorum. İçerisinde şu eski yöresel olarak evin bulunduğu yerden arkadaşlar ana yola sıfır, içerisinde portakal ağaçları olan bu yeşillik ağaçları içerisinde değerli arkadaşlar. Arsamız ne kadardı? dört yüz altmış metrekare, emsalleri dört milyon üç buçuk milyon arasında. Bizim arsamızın fiyatı iki milyon altı yüz bin T L değerli arkadaşlar. Evet, yanında inşaatı devam etmekte olan bir binamız var. Emsal olarak burada bir villa var arkadaşlar. Bu villanın fiyatı da internetten görebilirsiniz. Evet, on iki buçuk milyon. Evet, burası dört villalık bir arsamız. iki milyon altı yüz bin T L. Umurlu'nun en çok tercih edilen yolun altında bulunan bir arsamız arkadaşlar. Evet, görmüş olduğumuz gibi içerisi şu anda çok ot var. Giremiyorum.
Görmüş olduğumuz portakal ağaçların içerisi ve ceviz ağacı, nar ağacı, tut, bütün içerisi meyve dolu arkadaşlar. Evet, bütün içerisi meyve dolu. Bu arsamızın fiyatı iki milyon altı yüz bin T L değerli arkadaşlar. Evet, sizi çevresini göstermeye çalışıyorum. Mahallemizin herkesin tanımasını, görmesini tavsiye ediyorum ablacığım. Evet, çevremizi bu şekilde izliyoruz. Biz Aydınlıyız. Bu bölgenin yerlisiyiz. Aydın Umurlu Mahallesi'nin en çok tutulan ve tercih edilen mahallelerinden birisi bu bölge değerli izleyenlerim. Evet, görmüş olduğumuz gibi arsamızın bölgesi ve satılık olan arsamız, evet, bu portakal ağacından başlıyor. Arka duvara kadar, binalara kadar devam ediyor. Cephesi arkadaşlar yirmi üç metre derininde, dört yüz altmış metrekare arsamız. Evet, sekiz dairede olur, on dairede olur. Bu sizin kararınız tamamıyla. Müstakil villa olarak arkadaşlar dört villa oturur. Yolun altı burası. Evet, piyasası tekrar söylüyorum üç buçuk dört milyon arası. Değerli izleyenlerim, evet, bizim arsamızın fiyatı iki milyon altı yüz bin T L değerli arkadaşlar. Bunu daha detaylı bilgi için bizleri arayıp ulaşabilirsiniz. Bilgi için yurt içi, yurt dışı WhatsApp'tan telefon bizlere yedi yirmi dört saat ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet. Burada videomu sonlandırırken değerli arkadaşlar, Aydın'dan kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bu arsa olur, diğer arsalar olur. Elimizde nice nice arsalarımız mevcut. dokuz yüz bin T L'den başlıyor burada arsa fiyatlar. on beş milyona kadar arsalar var. Ne dedik? Şu villanın fiyatı satılık on iki buçuk milyon T L arkadaşlar. Evet, biz dört villalık arsaya iki milyon altı yüz bin T L'ye Pazarlıyoruz değerli arkadaşlar. Aydın Umurlu Mahallesi Aydın ile beş dakika, Kuşadası'na kırk dakika, yirmi iki bin nüfusu olan elit bir bölge, harika bir bölge. Bulunduğumuz yerde doğalgazımız, suyumuz, elektriğimiz mevcut. Evet değerli izleyenlerim, videomu burada sonlandırırken hoşça kalın, mutlu kalın, kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyenlerim.